Arkadaşlar bugün Brookhaven'de dünyadaki gizli yerleri gösteriyorum. Hadi başlayalım. İlk gizli yerimiz kütüphaneye gitmek. Bak, buraya geldiniz ya ama bugün değil. Ben şimdi bir kız bana öğretti bunu. Hadi gelin kütüphanesine gideceğim. Kitap var ya. Elinde tutuyorsunuz, sakın silmiyorsunuz. Hadi ben otele gidiyorum. Hadi bum. Bak kitabı silmiyorsunuz. Sonra silmiyorsunuz. Deney olmaz. Evimizi açıyoruz ve ev böyle dağınık. Dağınık bir ev böyle. Şöyle ve çatı kahverengi şeyle bir şeyler falan var. Tabula telefondan şekli değişik. Hatta bir şey var bilmiyorum ne değil. Bir banyo gidecek. Banyo da öyle. Banyo hiç güzel değil. Buradaki yavrular yere düşmüş. Koymanız. Ve birinci yere gösterdik. Birinci bu cadı evini alıyoruz. Hadi bay bay. Ve geldin mi? Bu tüm cadı evini alıyorsunuz. Bak. Ve ben bir video çektik girişimi nasıl yapacağımı biliyorum. Bum yapacağım. Güzel mi lan? Güzel deseniz like atın. İki like'dan fazla geçse ikinci bölümü çekiyorum. Hadi evimiz mi? Ha, yüklendi. Dur, beyaz yapar. Gelemiyoruz. Ha. Şuradaki kişiye giriyoruz. Ki burada yapar. Dur. Tamam bekleyin. Demek ki bombayı aldınız. Buraya alıyorsunuz. Avın içine giriyorsunuz ha. Dur bir şey. Dur bir şey zıplıyor da. Bak kaldınız. Şeyler var. Ama bunu kim bilir? Bir şey değil. Kitap aldım. Kitap tam rengine çıktı. Ve diğer gözlerimize bakıyoruz. Hadi bing bing bing. Boom. Bir eve giriyorsunuz. Tamam mı? Şimdi içine gireceğim. Kapıyı kilitleyelim. Ben dur. Hangisi?
Yaşasın. No. Yavaş gitme ya. Yok ben. Yok zaten. Bir bankayı patlattınız. Size sahibinin ayak seslerini duydunuz. Amacınız küçük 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 yapmak ve böyle saklandırmak. Sonra işin içine saklandırıyorsunuz. Kendinizi buraya saklandırıyorsunuz. Bir de zip oluyor. Ya yaptığınız sesi bu. Yumurtan oluyor. Bakın. Yaptığım gibi. Bay bay. Evin sahibine yakaladım. Lan ev benim oldu. Hadi bay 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 bay. Bana de adı sonra. Bye.